Ee, başka ne söyleyebilirim?
Ee, belki yeni dönem ne olacak şimdi?
Ya yeni hoca İsmail Kartal diyen var. Ta Ahmet Ketenci. İsmail Kartal diyen var. Ahmet Ketenci. Ee, onun dışında İsmail Kartal olmasın artık diyenler var. Ee, Aykut Kocaman olmaz. Aykut Kocaman kabul etmez. Onu söyleyeyim. Aykut Hoca istemez yani.
Hı hı.
Ee, Montella ismi gündemde. Doğru. O Acun'un da gündemindeydi. Ee, Devin Özek de Alman hoca olursa kim olur sorusunun yanıtlarından birine Roger Schmidt olur demiş. Ee, yani bir Alman hoca arayışı da var. Roger Schmidt veya bir başkası. Roger Schmidt olur mu? Olabilir. Gündemde mi? Yani listede mi? Listede. Devin Özek olur ne de sormuşlar ne diyorsun diye, olur demiş. Almanya'yı biliyor ya.
Hı hı.